Şimdi teneke balıklarımızı
Izgaramız. Of of.
koyuyoruz yavaş yavaş. Öyle bir kızarmış ki ellerimiz yanmasın diye.
Aman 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 aman.
Aman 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 aman.
Sıkıntı yok.
Aman kurban olayım. Bak.
10 numara.
Bu buğulama.
Balık.
Buğulamamız.
Balık buğulama.
Pişmiş mi?
İlla ki.
Abi bu buğulama alın abi.
Eline dikkat et.
Hı.
Hemen onu açıyorum.
Şuradaki de Doritos. <laughs>
Bu Doritos'lu olan mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Fena fena fena. Oo ya arkadaş.
Doritoslu.
Yurdumun alçakları uğratma sakın.
Of.
Boşuna dememiş Mustafa Kemal Atatürk.
Salçalı olmuş biliyor musun?
Süper ya, süper ya.
Elinize ayağınıza dikkat edin.
Şuraya bak ya. O var ya, bak bak.
Bu Doritos'lu.
Kokuya bak.
Kokuya bakılmaz.
Oo.
Koklanır.
Haydi bakalım.
Allah Allah Allah.
Süper ya, vallahi süper.
Buğulamaya bir bakalım.
Evet.
Yatır abi ekmeğin üstüne.
Oo.
Yatır abi.
Yatır.
Vay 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 vay.
Onlar da yenir. Onlar da boşa harcama.
Onlar da
Onları ye gitsin. Bak boş harcama. Bak nasıl?
süper.
Şunu alayım ben.
<laughs> Şu anda Murat Düzgün balığı gördü, çocuk gibi oldu.
Görüntü çirkin çıkmaz.
Of of of.
<laughs>
Közde buğulama.
Gözde.
Akıllara zarar.
<laughs> Süper.
Akıllara zarar.
Süper değil mi Murat abi? <laughs>
Ayrı bir lezzet var.
Evet. Bir daha söyle.
Ben ayrı bir lezzet var.
<laughs> Niye bakmıyorsun kameraya?
Kamera gözümü alıyor. Şimdi Bear Grylls'le beraberiz kardeş. Ha kardeş.
<laughs> Belgriz.
Bear Grylls'i göster.
<laughs> Belgriz doğaya karşı.
Ben gözde ben mi oluyorum?
<laughs> Doğaya karşı bir adam.
<laughs>
<laughs> Tamam mı?
Hani TRT belgeselde var ya dostlar.
Bu o Amerikalı, bu da İmranlı'nı.
<laughs> Evet.
<laughs>
He kardeş.
Belgriz Amerikalıysa bizim Belgriz'imiz de Serdar abi.
İmranlı. Bunları o tuttu.
<laughs> Vallahi tuttum bunları.
O pişirdi.
Vallahi mükemmel ya.
Biz de yemesi.
Doritosluya bak, Doritosluya.
Bu da Taner Maciran'ın
Ey yavrum ey.
Doritos dışı.
<laughs> Doritoslusu.
<laughs> Doritoslu balık.
Yeni üretim.
Ben yaptım vallahi. Bak göstereyim. Şöyle. Mükemmel. Hadi herkese iyi akşamlar, hayırlı sabahlar. Bekleriz restorantımıza. <laughs>